Evet, bugün arkadaşlar Call of Duty oynuyoruz. İşte bu. Bu arada arkadaşlar canlı yayın yap açmadım. Bir de video da atmadım. Artık full canlı yayın açacak. Hafta, hafta işleri sadece. Saat tam üçte. Tam üçte. Her zaman yayında olacağız Twitch'te. Zaten yine açıklamaya koyarım ismini. Hemen. Ee, oradan isim var. Oradan gidip her gün yayın açacağız. Call of Duty oynayacağız. Call of Duty oynayacağız. Sadece bu video özel ben Call of Duty oynayacağım. Başka hiç oynamam. Ama isterseniz oynarım. Yorumlara yazın yani. Şimdi kik kik kik. O zamanlar video atmayınca garip geliyor video atınca. Hmm. Kardeşim girer misin? Kardeşim anlamıyorsun, ben yakışıklıyım. Yakışıklıyım ben. Şimdi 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 şimdi. Hadi açıl kardeşim. Güncelleme gelirse dürürüm seni. Kafiyeli olmadı sanki ki ki ki. Evet. Nasıl bir şey bu? Al kardeşim. Ama bu arada nickim çok iyi değil mi bu? Ya da ya. Melek perisi mükemmel değil mi? Mükemmel ya. Wow, wow. Bu ne lan? Arkadaşlar istekleri. Hı hı. <laughs> Ha, bu arada benim de istek açabilirsiniz ismim. Her şey büyük. Melek perisi ya da bir tane sıralama maçı girelim. Haydi. Başla. Dın dın dın. Aman sarışlarına. Yok öyle değildi. Gel gel sarışınım gel. Sana aşığım gel. Ne diyorum oğlum ben? Şimdi bir takım ölüm maçı geldi. Alan ver ya. Yeniden canlanma konu. Aynen kardeşim. Seç. Aman başladık. Ben buna dürbün takmış mıydım? Ben buna dürbün takmamışım. Allah kahretsin. Allah'ım. Öf, senin salaklığın. Çaldım bu arada.
Dın dın dırın, dırırın, tıt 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 tıt, tıt. La oğlum sıkma be. Şimdi ben buraya pusuyorum var ya. Şuradan geleni indiriyorum direkt, biliyor musunuz? Yani öyle yakışıklıyım diyorum, biliyor musun? Ne oluyor oğlum, bir yerlere ışınlanıyoruz. Pink'ten değil bu arada. Oğlum neredesiniz la? Aa. O deminden şimdiye geldim. Mükemmel. Ee, aa! Ay sapık oğlum sakın. Au! Niye değiştiremedim ben? Ya ben yapacağınız oyununun ben. Aa, dürbünüm yok. Var ama ben takmadım. İşte. İşte. İşte bu. İşte. Ne diyorum oğlum ben? Ne sıkıyorum? Aa! Burada adam vardı. Lanet olsun, mermim bitti.
Heads up, team.
Ah.
Enemy U A V spotted.
Kınık. Kınık dur. Kınık. Aa! Mükemmel oynuyorum ya, anlamıyorsun. Ya yapacağınız oyuna tüküreyim. Dürbün değil mi bu dürbünsüz? Ya ne alacaklar dürbünsüz oynuyor. Ana. Sen de Battle Royale girelim ha bundan sonra. O zaman video çok mu uzun oldu? Ya niye sıkmıyorsun mal? Nereye bomba attım oğlum ben? Ya sıçacağım, pingim yok ama ping varmış gibi oluyor. Aa! Aa! Sapık oğlum sen. Nasıl yaşadım oğlum ben? Harbi nasıl yaşadım ben? Aa, A V M ya, A V M nasıl? O gelmedi.
Enemy U A V spotted.
Aa! Ne?
Tied for the lead.
Ne? Cam sesi geliyor buna. Aa, mükemmel bir şey.
Spotted. Lost the lead.
Mükemmel mükemmel. Mükemmel derecede mükemmel. Mükemmel derecede.
Lost the lead.
Buradan çıkılıyor mu? O çıkılıyor olmasın. Aman aman nereye geldik bir anda. O alev silahım açılıyor. Koş. Koş. Adam nerede ama? Ay! Ay şimdiden hani be kibarça boyadım. Gelin lan. Aa, yama. İşte bu. İşte bu. Nereye sıktım oğlum ben?
Stand by. Hunter killer drone ready for deployment.
Al.
U A V recon ready for deployment.
Kırık neredesiniz?
Killer drone on standby.
Dının dıdın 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 dıdın.
U A V recon standing by.
Dıdın.
Repeat. U A V recon
Neredesiniz oğlum? Bir bomba atayım.
ready for deployment. Friendly hunter killer drone
Çok iyi attım bu arada. Oh! <laughs>
for deployment. Predator missile awaiting orders.
Dur şunu kullan.
U A V online. U A V online. Predator missile on standby. Friendly Predator.
Ee bir şey almadım. Ya yardım ne alaka oğlum? Aman.
Fighting.
Saat kaç şu anda? on dört. Aa, hayır yirmi dakika sonra canlı yayındayız arkadaşlar. Tam hesaplayamamış olabilirim ama. Ya yirmi yirmi. Oğlum ne oluyor ya? Ee, şimdi şuraya, buraya, nereye? Şuradan. Aa, sıkmayın bana. Sıkmamış kimse galiba. Ben yüksekte. Bu yüksek, oyunda yüksekten şey alınca ölüyor musunuz bu arada? O merak ediyorum. Ee, şimdi. Adam nerede oğlum? Ben adam arıyorum. Hmm, adam dadam dadam. Madam. <laughs> Adam madam dadam. Kakam. Kakam mı?
Enemy
Ay.
recon standing by. Repeat. U A V recon is standing by. U A V online.
Bu kim? Ee, sis bombası.
Heads up, team. Enemy U A V spotted.
Aman.
U A V online.
Sis bombana sıç. Ben adam arıyorum yine.
On standby. Enemy U A V spotted.
Gel gel gel. Ya alev silahım tekrar açılıyor.
Spotted. Hunter killer drone.
Ya hayır ya.
U A V
Ya hayır kazanmayalım.
Hunter killer drone deployed.
Oy! <laughs> İşte bu.
Team, enemy U A V
İşte bu. Şimdi gelin lan.
Senin şimdi ananı lacivert... Ya oğlum ya. Laciverte boyayacaktım. Niye tuttum oyunu? <laughs> Ne diyorum oğlum ben? Allah Allah. Allah bizim deli yani Eleanor Bella kafalat. Betrayal girecektik değil mi? O rüyada. Rüyada gireceğiz. Rüyada rüyada. Rüyada gireceğiz ona. Öyle. Rüyada giriyorduk ona rüyada. <laughs> Çok ya oğlum dur. Çek. Ben ya. Oğlum ben pro askerim lan, ne acemisi. Aha, aha, tamam. Seviye yirmi tamam. Aynen kınık. Kınık aynen. Kınık. Kınık istemiyorum. Ee, tamam elli bilmem ne puanı. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.